Şunu söyleyeyim. Kötü günler bitti. Daha kötü günler bizi bekliyor.
Devlet Bahçeli'nin terörist başı Öcalan hakkındaki e, gelsin mecliste konuşsun gibi söylemleri vardı. Arkasından TUSAŞ'taki tesislerde patlama oldu. Beş şehidimiz vardı. Vatandaş bunları nasıl değerlendiriyor diye soruyoruz abi.
Valla benim gördüğüm kadarıyla köyün ağası bazı şeyleri köyün delisine söyledirmiş.
Hı hı.
Benim görüşüm şu. Ee, AK Parti'nin şu anda iktidarın söyleyemediklerini Bahçeli'ye söylettiriyorlar ve buradan bir açılım yapıyorlar kafalarına göre.
Ben hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. Yeni doğan çocuklara ben acıyorum.
Yani kötüye gidiyoruz.
Bu gidiş, <laughs> gidiş değil yani.
<laughs> Evet, yani hiç güzel değil ki.
Böyle olmasını istemiyoruz ama sonumuzu göremiyoruz.
Terör bitti diyorlar ama belirli şeylerden sonra her zaman terör bir hortlayıp geliyor nasıl oluyorsa. Bittiği de belirsiz. Hiç kalmadı diyorlar. Kapılarına kadar girdik, inlerine kadar girdik.
Ayakkabı numaralarını biliyoruz.
Ayakkabı numaralarını biliyoruz diyorlar.